Baba.
Evet, şimdi Öykü'yü kaybedeceğim. Hem de okus pokusla. Öykü hazır mısın? Hadi geç bakalım kutunun içine.
Hayır.
Evet, evet, seni kaybedeceğim okus pokusla. Neden? Hadi gir bakalım kutunun içine. Hadi gel. Hadi okus pokusla seni yok edeceğim. Neden? Hadi.
Hayır.
Hadi çok eğlenceli olacak. Çok eğlenceli olacak. Korkma. Hiçbir şey olmayacak. Seni okus pokusla kaybedip geri getireceğim. O zaman, o zaman, o zaman ayıyı getir. Hayır, o zaman ayıyı getir. Ayıyı, ayıyı o zaman yok okus pokus yapalım. Ayıyı okus pokus yapalım. Getir bakalım.
Tamam.
Koy bakalım. Evet. Okus pokus. Abrakadabra. Kaybol. Gelme bir daha. Ah! Nerede? Nerede bu? Nerede? Ayı nerede? Nereye gitti? Nereye gitti?
Bu da, bu da.
Hayır, yok orada. Hadi şimdi onu geri mi getirelim? Aa, aa, aa! Ayı buradaymış ya. O nasıl gitti oraya? Onun kaybolması lazımdı Öykü. Öyküyü ben bence okus pokus yapacağım. Bence Öykü'yü yapılması gerekiyor. Öykünün kaybolması gerekiyor. Hayır, Öyküyü okus pokus yapacağız. Kaçarın yok. Hadi bakalım, gir bakalım bu sepetin içine. Kovanın içine gir hadi. Hadi korkma, hiçbir şey olmayacak. Okus pokus yapacağız, tamam mı? Okus pokus, abrakadabra, kaybol, gelme bir daha. Uuu. Aa, Öykü nereye gitti? Gerçekten kayboldu Öykü. İnanamıyorum. Şu an hiçbir yerde yok. Ay, yoksa bana şaka mı yapıyor? Öykü! Öykü neredesin? Aa, hiçbir yerde yok. Allah Allah. Az önce bu kovanın içindeydi. Ben onunla oyun oynuyordum. Nereye gitti bu? Öykü! Öykü neredesin? Of, inanamıyorum ya. Öykü yok oldu. Aa! Aa, Öykü! Aa, bir ses geldi sanki. Arkadaşlar Öykü'yü görebiliyor musunuz? Sanki Öykünün sesi geldi sanki. Öykü neredesin Öykü?
Öykü. Öykü beni duyuyor musun? Öykü beni duyuyor musun? Öykü beni duyuyor musun? Öykü. Neredesin? Of, hemen onu geri getirmem lazım. Tekrardan okus pokusla. Of, hadi inşallah gelir. Okus pokus. Abrakadabra. Geri gel, gitme bir daha. Ay ne oluyor? Bir şeyler oluyor. Bir şeyler oluyor. Aa, Öykü burada. Geldi işte arkadaşlar, gördünüz mü? Geldi işte. Sen nerede? Aa, yıldızlık sihirbaz sopamı da almış. Aa, sihirbaz sopamı da almış. Hayır benim. Hayır, ben sadece ben okus pokus yapabilirim. Sen yapamazsın. Yapamazsın okus pokus. Sen neredeydin? Nereye gitmiştin Öykü? Sen kayboldun biliyor musun? Ben seni aradım aradım bulamadım. Nereye gitmiştin? Ay ama peki peki bu ayı niye gitmedi? Ayı niye yok olmadı? Hadi ayıyı sen okus pokus yap bakalım. Hadi. Hadi. Hayır hayır gitme oraya. Ha, ne yapıyor orada o? Aa, kaybet, öyle kaybetmeyeceksin. Hadi getir bunun içine koy bakalım. Getir koy bakalım içine. Okus pokus yapalım, onu kaybedelim. Bu sefer evet, hayır, bunun içine koy, kovanın içine koy. Sihirli kovamızın içine koy. Evet, al bakalım. Al bakalım, okus pokus yapacaksın. Hadi okus pokus yapacaksın. Hadi yap, kaybolacak.
Dokuz, dokuz, dokuz. Apa
Aa, bu nasıl bir okus pokus? Bu ne böyle? Hiç de yapamadın Öykü. Hiç de bile yapamadım. Böyle okus pokus mu olur? Hiç beğenmedim. Aa, asamı da kırdı. Bak görüyor musun? Niye kırdı? Yıldızımızı kırdın. Bak sihir hiçbir işe yaramadı şimdi Öykü. Ne yapacağız? E, onu da kırdın. Ne yapacağız şimdi? Aa, bir de oraya. Çabuk buraya gel. Ver bakalım onu. Bak bozdun işte. Artık bunda sihir tutar mı Öykü? Tutmaz. Ne yapacağız şimdi? Niye böyle bir şey yaptın? Allah'ım ya Rabbim, bak sinirlendim ya. Okus pokus yapamadın, asayı da kırdın, görüyor musun? Of, ne yapacağız şimdi? Ayı da yok olmadı. Ama ben seni yok ettim, gördün değil mi? Seni yok ettim. Sen gittin geldin. Değil mi? Hadi bir daha deneyelim. Hadi gel. Hadi koy. Hadi yıldızını koy bakalım asanın. Hadi tuttur yıldızını. Getir. Heh. Koy buraya. Evet. Hadi bir daha. Bir daha okus pokus yap bakalım. Hadi ayı.
Dokuz, dokuz, apa
Aa, ayı nerede? Bu sefer oldu Öykü, oldu yaptın. Ayıyı yok ettin. Ama nereye gitmiş olabilir ki? Nereye gitmiş olabilir sence? Hadi gel arayalım. Kalk çabuk arayalım asayı. Aa bak yine kırdı asayı. Hadi hadi kalk arayalım ayıyı. Ayı nerede olabilir sizce arkadaşlar? Sen kaybolduğunda nereye gitmiştin? Evet. Evet. Asayı tekrar yap.
Dokuz, dokuz, apa
Geri getir. Aa gelmedi Öykü. Gelmedi. Nerede peki? Ne? Ah! Aa!
Kedi mi aldı onu sakladı? Kedi sen niye böyle bir şey yapıyorsun bakayım? Ama ben bir şey yapmadım. Aa, dur bakalım sen nereye gidiyorsun? Dur bakalım sen niye böyle bir şey yaptın? Gel buraya gel gel. Ama yapmadım ki ben. O geldi yanıma. Hayır sen yaptın sen, ben biliyorum. Görüyor musun Öykü? Bak bak bir de kaçıyor. Gel buraya bakayım. Hayır ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım. Ben bir şey... Hayır gel buraya. Hayır ben bir şey yapmadım. Seni gidi yaramaz. Evet sen beni sak. Hayır ben saklamadım. Seni gidi yaramaz. Gel buraya çabuk. Niye ayıyı saklıyorsun, bize numara yapıyorsun? Hayır ben saklamadım ya. Öykü bir şey söylesene. Öykü ne yaptı bu ya? Aa bak bak bak. Bir de yalandan uçuyor. Çabuk git buradan. Git buradan. Seni istemiyoruz. Sen sakladın. Ayıyı sen sakladın. Bize bir de numara yapıyorsun değil mi? Hayır ya ben yapmadım ya yapmadım. Sus bakayım. Sus bakayım orada otur. O yaptı ben biliyorum. O beni aldı oraya sakladı. Biliyoruz. Ah senin kedi seni. Öykü görüyor musun? Görüyor musun? O saklamış ayıyı. Gördün mü? Sen okus pokus yap. Hadi bir daha yap bakalım okus pokusunu. Bu sefer kediye yapalım. Kediye okus pokusumuzu kediye yapalım. Hadi hadi getir. Getir kediye okus pokus yapalım. Biraz da. Hayır istemiyorum istemiyorum istemiyorum. Hayır isteyeceksin. Hadi bakalım bu sefer de seni okus pokus yapacağız. Geç bakalım kutunun içine. Hadi Öykü bekliyorum. Yap bakalım okus pokusunu.
Dokuz, dokuz, altı,
Aa, gitmiş Öykü, gördün mü? Onu da kaybettin. Nerede olabilir sence? Ha? Kedi nerede? Uçan kedi nerede olabilir? Söylesene Öykü, nereye gönderdin onu? Söyle çabuk, hadi gel arayalım gel. Gel koş koş. Koş arayalım hadi geç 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 önden geç çabuk. Çabuk nerede olabilir? Nerede olabilir?
Abada,
Aa, sen buraya nasıl geldin? Sen, sen biz seni yok etmiştik. Sen nasıl geldin buraya? Ben yok olmam. Kaçtım hemen. Öykü sihiri yapmadan önce hemen kaçtım. Aa, kaçmış bu Öykü. Bu numara yapmış yine bize. Görüyor musun? Seni gidip götür onu. Götür ona ceza ver. Götür ona ceza ver. Hah, getir orada kalsın. Kapat kapıyı da. Kapat orada kalsın. Hayır kapatmayın kapıyı. Ben burada kalmak istemiyorum. Kapat. Aferin. Aferin. Ha, bir daha da bize oyun oynamasın. Numaracı. Numaracı uçan kedi seni. Değil mi? Numaracı o. Numaracı bırak. Bırak orada kalsın. Kedi orada mı Öykü? Ne yapıyor peki orada? Ay bayağı da oldu ha, cezası bitmişti. Hadi çıkart onu çabuk. Hadi çıkart onu. Ay yavaş gir ama. Ay ne yapıyor orada? Evet hadi getir onu, getir hadi. Tamam kedi, uçan kedi cezan bitti. Hadi gel bakalım.
Hmm, ben çok ağladım orada. Hiç duymuyorum, duymadınız. Olsun ama sen hak ettin. Sen hak ettin. Hadi getir Öykü. Hadi getir. Getir de onu. Koy tekrardan o yerine. Koy tekrardan o yerine. Hadi. Ah. Bir daha mı istiyorsun sen kaybolmak? Hayır istemiyorum. Öykü beni bıraksın. Öykü bırak hadi bırak tamam. O cezasını çekti. Çekti cezasını. O artık cezasını çekti değil mi? Bir daha yapacak mısın bakalım? Ha? Dur bakalım dur, bir daha yapacak mısın? Ha? Bir daha numara yapacak mısın? Hayır yapmayacağım, tamam yapmayacağım. Bir daha numara yapmayacağım. Aferin sana. Hadi git bakalım. Hadi güle güle. Bay bay.